Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bi adada, bi arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Yanlış adres.
Hanımefendiler ve beyefendiler, iniş için hazırlanın lütfen. Biraz acele etseniz iyi olur. Hareket etmek için sizin inmenizi bekliyoruz.
Bir dakika, bir dakika. Daha istediğimiz yere gelmedik ki. Neden inmemiz gerekiyormuş? Hem burası fotoğrafını gördüğüm yerle aynı yer değil.
Gördüğünüz fotoğrafı bilmem ama aldığınız bilet buraya kadar.
Ben gideceğimiz adanın her şeyini inceledim. Böyle ıssız bir yer değildi.
Görevli bey, sanırım bir yanlışlık var. O yüzden beklemeye gerek yok. Hareket edebilirsiniz.
Abi, yine mi ucuz bilet aldın?
Yok yok, bizi kesin başka biriyle karıştırdılar. Sayın çok değerli görevli bey, biletleri bir kez daha kontrol etmenizi rica edeceğim.
Açıkçası bu adaya bilet alındığını görünce ben de çok şaşırdım. Yıllardır bu rotadan bile geçmiyorduk. O yüzden onu bunu anlamam. Yolculuğunuz buraya kadar.
Hadi ama ne zaman kalkacağız?
Kaptan, neyi bekliyoruz?
Ay, yoksa bir arıza mı var?
Ne? Arıza mı var? Denizin ortasında mı kaldık yani?
Hadi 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 bakalım, bekleme yapmayın.
Merak etmeyin arkadaşlar, sakin sakin. Biz biletlerin ücret farkını ödesek ve yola devam etsek olur mu acaba?
Tabii ki. Parasını verdikten sonra neden olmasın?
Bende hiç para yok. Sizde var mı?
Üzgünüm, burada sadece nakit para geçerli.
Hangi yılda yaşıyoruz görevli bey?
Hayır, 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 yapma, ay, dur.
Bavullarınızı unutmayın.
Bu benim bavulum değil.
Gitti.
Kapar, buraya gel çabuk.
Şu hale bakın. Hay aksi, ceketim buruş buruş oldu. Daha kibar olamazlar mıydı?
Kapar, burada hiç havuç yok. Ben ne yer ne içerim.
Merak etme Cesur, sen havucu buldum say. Onu hallederiz.
Bana bak Kapar, İş hayatım boyunca emekli olup bu tatile çıkmanın hayalini kurdum.
Ben evime gitmek istiyorum.
Sen zaten evindesin. Asıl biz şimdi ne yapacağız?
Yanılıyorsun ufaklık. Burası hiçbirinizin evi değil. Benim evim.
Bir de benim. Unutma Nazik Hanım, burada herkesten önce ben vardım. Hatta dedem, dedemin dedesi, dedemin dedesinin dedesi. <laughs> Burada yaşadılar.
Ya ben, ya ben.
Bir dakika, bir dakika. Siz de kimsiniz?
Biz bu adanın yerlileriyiz. Asıl siz kimsiniz?
Merak etmeyin, biz dostuz. Tatil için başka adaya gidecektik. Gemi bizi burada indirdi. Ama her şey tamamen kontrolüm altında. Bize buradan nasıl gideceğimizi söylemeniz yeterli efendim.
Kontrol altındaymış. Sen yanlış bilet almasaydın gemi bizi burada indirmezdi.
Madem yanlış geldiniz, o zaman gidebilirsiniz de.
Harika fikir, hadi gidelim.
Etrafta ne bir gemi ne de sizden başka kimse göremiyorum. Üstelik geldiğimizden beri araştırıyorum ama bir türlü olduğumuz yerin koordinatlarını bulamıyorum.
Ne yani? Issız adaya mı düştük?
Issız adamı ne yapacağız şimdi? Eyvah!
Affedersiniz. Madem ki buranın yerlilerisiniz, her şeyi bilirsiniz. O halde müsaade ederseniz size bir şey sorabilir miyim?
Sorun bakalım.
Sor bakalım.
Burada ütü var mıdır acaba? Gemi görevlisi hiç kibar değildi. Baksanıza ceketimin haline, buruş buruş oldu bakın.
Burayı 5 yıldızlı otel mi sandın? Sence bu adada ütü var mıdır?
Yoktur.
Adınız nedir?
Nazik Hanım derler bana. Adım bu yani.
Memnun olduk demek isterdik. Ama pek misafirperver sayılmazsınız.
Peki gemi dışında buradan nasıl gidebiliriz?
Buradan çok sık gemi geçmez. Ne zaman geçeceği de hiç belli olmaz.
Böyle de olmuyormuş.
2 gün içinde buradan bir yük gemisi geçecek. Gemiyi sakın kaçırmayın. Sol tarafta bir kulübe var. O zamana kadar orada kalabilirsiniz.
Sizin solunuz mu, bizim solumuz mu?
Tabii ki benim solum. Akşam hava sert olacak, dikkatli olun. Bir de sizinle uğraşmayalım.
Kalın yapraklar örtün üzerinize. Bu yapraklar işinize yarayabilir. Ayrıca...
<coughs>
Bu kulübeye 10 üzerinden 5 veriyorum. Buraya ancak ben sığarım. Siz nerede kalacaksınız?
Ben çok yer kaplamam Afili.
Hanımefendiler önden.
Teşekkür ederim. Ha?
Hadi yine iyisiniz. Size böylesine ıssız bir adada şu harika kulübeyi buldum.
Ne demezsin. Her yer toz içinde. O papağanın dedelerinin dedelerinden sonra kimsenin gelmediği belli oluyor.
Bana bakın. Sonradan adalılar buraya yerleşirlerse adanın düzeni tamamen bozulur. O yüzden uyanık olup gitmelerini sağlamalıyız.
Üstelik Kapar tur rehberiymiş. Aralarında konuşurlarken duydum. Hani şu her şeyi hallederim diyen. Sonra buraya turlar düzenlemeye kalkarsa ada elimizden kayıp gider.
Onu gözüm hiç tutmamıştı zaten. Beni taklit etti, fark ettiniz mi?
Ben de tam onu diyecektim. Gözünden hiçbir şey kaçmıyor Nazik Hanım.
O zaman planımız şu. Lafatan, sen tepelerinde uçarak takibi alırsın. Lemur, sen de etraflarında dolanırsın. Sonra da öğrendiğiniz her şeyi bana iletirsiniz.
Aa Lemur, işinde bayağı iyisin. Bütün görevleri en ince ayrıntısına kadar yazmışsın.
Hı? Bu da kim?
Ben nereden bileyim? Burası da iyice yol geçen hanına döndü.
Galiba baygın.
Yok işte, yok yok. Hiçbir yerde yok.
Ne yok Cesur? Yine ne oldu?
İşte sayıyorum sayıyorum yok.
Ne sayıyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum dediğinden.
Sakin ol ve şimdi tane tane anlat. Ne oldu?
Ben 1, Kapar 2, Turta 3, Timsah 4, Kapmaz 5. Oldu mu size 10 kişi? Afili nerede?
Matematiğinde pek iyiymiş Cesur.
5 kişiyiz. Afili nerede?
Hı? Hı? Hı?
Sonunda kendine geldi. Sen de kimsin?
Acaba konuşamıyor mu?
Belki de dilimizi bilmiyordur.
Adın ne senin? Kimsin? Nereden geldin? Kaç yaşındasın?
Lemur, şimdi kayıt tutmanın sırası değil. Konuşabiliyor musun?
Birazcık açılın da kendine gelsin. Bizden korkmana gerek yok. Hepimiz sana yardım etmeye çalışıyoruz. Adın ne bakalım?
Benim adım...
Evet, adın. Herkesin bir adı vardır. Öyle değil mi genç?
Benim adım... Hatırlamıyorum.
Hayda, biri adını nasıl unutur ki? Mesela benim adım Lemur. Nazik Hanım sürekli bağırır. Lemur aşağı, Lemur yukarı. Neden dersin? Çünkü ben onun baş katibiyim.
Bir dakika, bir dakika. Üstüne gitmeyin olur böyle şeyler. Belli ki bir kaza geçirmiş. Baksanıza kaşık kadar tahta parçasıyla buraya kadar sürüklenmiş.
Buraya nasıl geldiğini ya da kim olduğunu hatırlıyor musun?
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Senin için üzüldüm ama burada çok uzun kalamazsın. Yakında bir yük gemisi gelecek. Bu arkadaşlarla birlikte sen de yük gemisine biner gidersin.
Aynen öyle. Sen de yük gemisine biner gidersin. Ama yanlarından ayrılma. Burada kaybolursan sonra hiç kimse seni bulamaz. Bak tam şuradan nehre...
Harita da verseydin Lemur. Tüm adayı karış karış öğrenirdi.
Merak etme, sen bizimle birlikte gelirsin. Hallederiz.
O zaman sana bir isim bulmak gerekir.
Böyle bir adada bize rastladığın için çok ballısın genç adam.
Ballı. Güzel isim bence. Bu isme 10 üzerinden 8,5'tan 9 veririm.
Ballı. Ballı. Sevdim. Peki siz kimsiniz?
Ben Afili, emekli avukatım. Tabii emekli olmuş olmam kimseyi yanıltmasın. Her zaman görevimin başındayım.
Merhabalar, Kapar. Kapar Turizm'in sahibi ve tur rehberiyim. Arada ufak tefek karışıklıklar olsa da çözemeyeceğim hiçbir şey yoktur.
Ben de Kapmaz. Kapar'ın kardeşiyim. Bizimkiler isim konusunda pek bir seçicilerdir. Sen de anlamışsındır zaten. <laughs> Malum. Çok memnun oldum.
<laughs> O nasıl iş öyle?
Kıyıya yanaştı genç bir adam. Geçmişini hatırlamadan. Bakındı durdu sağına soluna. Hoş geldi aramıza. Merhaba genç adam. Benim adım da Timsat. Aktörüm. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de Cesur. Çok acıktım. Hadi bir an önce havuç bulalım. Belki hatırlamaya kokulardan başlarsın. Ne dersin?
Bir şey söyleyeceğim. Aa, Afili'yi bulmuşsunuz. Ha? Bu da kim?
Beklenen gemi.
Hadi Lemur.
Günaydınlar, günaydınlar. Hayırdır sabah sabah rüyanızda bizi mi gördünüz?
Bize de birkaç muz bıraksaydın keşke.
Koca adada iki muzu bana çok mu gördünüz Nazik Hanım? Yolda ne yiyeceğiz?
İki muz mu? Resmen yürüyen muza dönüşmüşsün. Gece seni görsem ağaç ayaklandı diye korkarım.
İkiniz de susun. Sen de içerideki arkadaşlarını uyandır lütfen. Bir an önce hazırlansınlar. Gemi geldiğinde herkes sahilde hazır olmalı.
Aa, sabah sabah ne bu gürültü?
Nazik Hanım herkes hazırlansın diyor.
<laughs> Ne kadar çok muz.
Alt tarafı birkaç muz herkesin gözüne battı. Yolda acıktım derseniz vermem ama.
İp kopmak üzere. İpi tut, ipi tut. Kopuyor. Eyvah!
Ballı, Ballı, uyan lütfen.
İp kopmak üzere deyip durdun. Ne ipi? Yoksa bir şeyler mi hatırladın?
Hayır, hayır. Sadece denizin ortasında olduğumu hatırlıyorum. Fırtına vardı.
İyi düşün Ballı. Başka bir şey hatırlamıyor musun?
Hayır, hatırlamıyorum.
Anlat, seni dinliyorum. Ne yapıyorlar?
En son gördüğümde Kapar valizini muzla dolduruyordu. Ballı da yanlarındaydı.
Hazırlar mı yani?
Onlar hazır da gemiden hala eser yok. Sabahtan beri denizin üzerinde dönmekten kanatlarım yoruldu. Ne gelen var ne giden.
Merak etme, o gemi buraya gelecek. Fişekler nerede?
Bütün fişekleri kapının yanına bıraktım. Lemur da başında bekliyor.
Bu gemi ne zaman gelecek?
Birazdan gelir. Siz hiç merak etmeyin. Her şey kontrolüm altında.
Nedense sen böyle deyince ben daha çok endişelenmeye başlıyorum.
Hı? Genç bakar mısın? Sen neden o kadar uzakta duruyorsun? Yaklaş şöyle yanımıza.
Nereye gideceğimi bilmiyorum. Ben Nazik Hanım'dan burada kalmak için izin isteyeceğim. En azından kısa bir süre daha.
Yorma kendini Ballı. Asla izin vermez. Hem burada ne yapacaksın? Ben olmadan canın sıkılır.
Hani burayı çok beğenmiştin Kapar Bey?
Yük gemisi nereye giderse oraya gideceğiz Ballı. Sana göz kulak da oluruz. Baksana hem Nazik Hanım'dan bu adada kimseye huzur yok.
Bilmiyorum Kapmaz, bilmiyorum. Sanki burada kalmam gerekiyormuş gibi hissediyorum.
Gemi göründü Lafatan. Gemi göründü. Hemen yanlarına gidelim.
Bir an hiç gelmeyecek sanmıştım.
Sana gemi gelecek dedim. Ben gelecek dediysem gelir. Gemi ufukta göründü. Gemi ufukta göründü. Herkes burada mı?
Buradayız.
Bu arada size kartvizitimi takdim edeyim. Tatile çıkmayı düşünürseniz mutlaka arayın. Bu dünyadaki en iyi tur rehberlerinden biriyimdir. Baksanıza başka hangi rehber burayı bulabilirdi?
Geliyor, geliyor, gemi geliyor.
Çabuk ol Lemur. İşaret fişeğini ateşleyelim.
Hey! Buradayız. Oo, düştüğümüz şu hale bakın.
Bana bırakın. Tur rehberi olduğum için gemi nasıl çağrılır iyi bilirim.
Hadi ama lütfen. Benim gibi bir aktörü görmemeniz imkansız.
Oo, acele et Lemur. Hemen ikinci fişeği atalım.
Aa, geliyor.
Nazik Hanım, Nazik Hanım, işe yaradı.
Bir tane daha ver Lemur. İşimizi sağlama alalım.
Buyurun. Buyurun.
İyi yolculuklar.
Aa, bunu da patlatın lütfen. İşte buyurun.
Görüşmek üzere.
Bu daha iyi olacak.
Ama nasıl olur? Lemur, ne demek oluyor bütün bunlar?
Ben nereden bilebilirdim ki Nazik Hanım? Kutunun üzerinde sadece fişek yazıyordu.
Bir gemi gitti az önce. Baka kaldık ardından öylece. Uçsuz bucaksız kıyılara yol alan bu gemi bizi almadan nereye gidiyor böyle? Nereye gidiyor?
Nasıl yani?
Nereye gidiyor böyle?
Gemi yok, uçak yok. Biz bu adadan asla gidemeyecek miyiz?
Neyse ki denizin ortasında değiliz. Ada bayağı büyük.
Oh. Ballı Bey, önce şunu okumanızı tavsiye ederim.
Ha? Bu da ne böyle?
Burada kalamayacağınızın belgesi.
Ha?
İyi de bu belgeyi sen kendin hazırlamışsın. Doğa anayasası mührü yok. Mührü olmayan her belge geçersizdir.
Ayrıca bir şey diyeceğim. Biz de burada kalmak istemezdik ama gemiyi kaçıran da sizsiniz.
Bir dakika. Bilerek kaçırmadık herhalde.
Sonuçta siz kaçırdınız. Biz gidecektik. Bu tavrı asla kabul etmiyorum.
Lütfen çocuklar, herkes susabilir mi?
Size söylüyorum. Bakın bu şekilde hiçbir yere varamayız. Nazik Hanım, peki bir sonraki gemi ne zaman gelir?
Yakında gelmeyeceği kesin. Gidelim.
Kapar Turizm'in sevgili konukları, bu görmüş olduğunuz harika tropik ada sizler için özel olarak hazırlanmıştır. Arkanızda istediğiniz kadar yüzebileceğiniz tertemiz denizimiz, bu tarafımda egzotik meyvelerin olduğu ağaçlarla bezeli doğal bitki örtümüz bulunmaktadır.
Peki Kapar Turizm'in çok sevgili ve çok bilmiş tur rehberi. Acaba burada yaşamımızı nasıl sürdürebileceğimiz hakkında da bir bilgin var mı?
Çok basit. Hava bedava, su bedava. Acıktın mı orman yiyeceklerle dolu. Susadın mı az ötede nehir var. Sıkıldın mı yıldızlı gökyüzü ve muhteşem bir aktörümüz var.
Durum anlaşıldı. Bir süre daha buralardayız. Belli ki adalılar da pek misafirperver değiller. Kendi başımızın çaresine bakacağız artık.
Bu tabelalar sayesinde adanın her yerine istedikleri gibi giremeyeceklerini anlayacaklar.
Haklısınız Nazik Hanım. Bu sayede sizin zekanızı da görmüş olacaklar. Şahsen 40 yıl düşünsem bu tabela olayı aklıma gelmezdi.
Ama bu kadar da olmaz ki. Baksanıza Nazik Hanımlar koskoca adada bize ufacık alan bırakmışlar.
Yok artık. Hadi gidip konuşalım ve bir an önce çözelim şu işi.
Haklısın Afili. Harika bir fikrim var. Beni takip edin çocuklar. Nazik Hanım, biraz konuşabilir miyiz lütfen? Ben Ballı. Lütfen, çok fazla zamanınızı almayacağım.
Girilmez yazısını görmediniz mi?
Gördük, hepsini gördük. Size saygı duyuyorum. Her ne kadar tüm ada size ait olmasa da alanınızı korumakta haklısınız. Ve size bir teklifim var.
İyi ki girilmez yazdık. Herkes burada.
Neymiş teklifin? Söyle bakalım.
Ballı benden daha mı havalı sence?
Bu soruyu yanlış kişiye sordun. Burada ben varken.
Teklifim şu. Evet, ada muhteşem ancak birçok eksiği var.
Fazlalıklar da var.
Aynen öyle.
Nazik Hanım, dün ufak bir keşif yaptım. Anladığım kadarıyla su tesisatınız çok kötü durumda. İçme suyu için nehre kadar yürüyorsunuz. Üstelik adada harabeye dönmüş birçok ev gördüm. Onların da su tesisatları paslanmış ve kullanılmaz haldeydi.
Ev mi?
Haklı.
Ev mi?
Nerede?
Neredeymiş?
Biz niye görmedik?
Ben de görmedim.
Bu adada madem birçok ev var, neden hepimizi tek kulübeye tıkıştırdınız?
Hiç misafirperver olmadıklarını söylemiştim.
Sakin olun arkadaşlar. Evet Nazik Hanım. Biz adanın su tesisatını ve evlerini yenileyelim. Siz de girilmez tabelalarını ortadan kaldırın, olsun bitsin. Ne dersiniz?
İyi de benim o evlere ihtiyacım yok ki.
Ama bizim var.
Kabul edin Nazik Hanım. Bizim evlere ihtiyacımız olduğu kadar sizin de suya ihtiyacınız var.
Afili çok haklı. Daha dün Lemur'u fenere su taşırken nefes nefese gördüm. Üstelik suyun yarısını da daha fenere varmadan dökmüştü Nazik Hanım.
Düşünmem lazım. Düşündüm ve su gelmezse hepiniz bu adadan gidersiniz.
Sürekli gidin gidin diyor. Nereye? Nasıl? Söylemesi kolay. Kim bilir yüksek kaç gün sürer. Neyse artık onlar bir şekilde çözerler.
İyi de Ballı, bu işin nasıl yapılacağına dair hiçbirimizin bir bilgisi yok.
Önce suyun kaynağındaki kanalı açacağız. Belli ki tıkanmış. O yüzden sular akmıyor. Bu şekilde hareket edeceğiz. Sonra her evin tek tek... Gemi gelmedi mi?
Neyse neyse en azından artık kalacak yerimiz var. Öyle değil mi millet?
Yaşasın!
Çok iyi.
Harika!
Evet.
Ha? Siz de harikasınız çocuklar.
<laughs>